Evet arkadaşlar, bisiklet turu bitti. Yolumuza devam ediyoruz. Bakıyorlar bana ama sanki onlar haklı gibi. Oğlum bisiklet yolu işte. Çekilin lan. Ananı satayım, buradan sonra yol yok. Geriye dön. Evet, geri dönüyorum. Ananana. Geldiğim gibi giderim. Devam ki. Tarihi Yarımada turu. Boğaz'ın oraya bir gidelim bakalım. Ne var ne yok. Bak şimdi yine bunlar. Tövbe estağfurullah yarabbim. Tam bir değişikler. Turumuz bitti. Uf, virajı alıyoruz. Keskin bir viraj. Döndük. Hop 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 hop. Kurtardık. Bak duyarlı insan hemen yoldan çekiliyor. Yeşilaycılar, Yeşilaycılar bu akşam Lale sinemasında. Ama çok etkinlik varmış burada da be mübarek. Bütün İstanbul buraya gelmiş. Oo, oo.
yetmiş beş yaş üstü kadınlar kategorisindeki
Na, na, na. Çekilin ulan. Oo, aa, uu, aa. Abi adamlar ne güzel uçuyor öyle ya. Türk Hava Kurumu. Evet, size de göstereyim ben onu. Aha da şöyle işte. Da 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 da. Türk Hava Kurumu. Türk Hava Kurumu ateş ediyor. Çok iyi ya. Bravo. yüz yaşında. Türk Hava Kurumu yüz yaşında. İndir lo. Türk Hava Kurumu ateş ediyor. Ulan ne kadar kullandınız bu şey, leş gibi duman kokuyor. Dumanın dumanı. altmış sekiz kilometre olmuş daha. Biz hala Caddebostan'la.
Problem yok. Alışkınız. In the low. In the low. Orayı da kapatmışlar. Bir çalışma var burada. Kara kediler, haraç yediler. Senden adam olmaz dediler. Çimlerde sürmeye devam ki. Ulan var ya. Medeni şehir diyorlar burada bile. Çimlere basaylar. O ne lan? O nereden çıktın sen öyle ya? Tamam oğlum, oradan sen geçersin de biz de geçeriz artık. Şöyle işte. Tamam öyle. Hop hop. Hop hop. İndir low. İndir low. O da adamı. Adamım Rap Rider. Red Rider. Yola çıkmış. Arıyorum valla. Kadıköylü. Devam et diyoruz. Geliyoruz. Hey hey geliyor. Geliyoruz. Önüne bak lo. Kurtlar, çakallar havlamaya başladı yine. Dınınınını. Abimiz bastı gidiyor. Peşine takıl. İndir lo. İndir lo. Takıl peşine takıl. Ver gazı. Ver gazı ver. Uçuyoruz adeta. Bas bas bas. Bastır bastır. Kaptır kaptır kaptır. Kurtlar çakal. Devam et devam et. Ulan hava soğumaya başladı. Bu da yeşil acı, yeşil acıymış. Ulan buralar buz gibi, o taraf sıcak, nasıl iş be? Anlamadı ben ki. Ben ki yanki anlamadı ki. Evet, burada sona eriyor.